Cemaat-i Müslümin ihvan edin. Her hak olsun, batıl olsun dinin bir tahiyyesi, bir selamlaşması vardır. Toplulukların kendi örf ve adetlerine has selamlaşması, tahiyyeleri vardır. Hristiyanlar avuç içleriyle, Yahudiler parmaklarıyla, Mecusiler eğilerek, Araplar İslamiyet'ten evvel hayyakallah, Allah seni uzun yaşatsın manasında sözlerle, kelamlarla selamlaşırlardı, tahiyyeleşirlerdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldikten sonra buyurdular ki: La tedhulûnel cennete hattâ tu'minû, İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Ve la tu'minû hattâ tehabbu, birbirinizi sevmedikçe iman etmiş, hakiki manada iman etmiş olamazsınız. Evela edullukum ala şeyin izâ fa'altumuhu tehabebtum, size birbirinizi seveceğiniz çok güzel bir şey öğreteyim. Efşü's selame beynekum, aranızda selamı yayın. Küç- e, oturan, yürüyen oturana, küçük olan büyüğe, az olan topluluk çok olan topluluğa selam versin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah desin. Onlar da ve aleyküm selam ve rahmetullah diye mukabele etsinler. Cemaat-i Müslümin, selam bir mütefekkirin deyişiyle bir eman manifestosudur. İki Müslümanın arasında imzalamış oldukları bir eminlik muvaffakat namesidir selam. Bir Müslümanın diğerine benden sana zarar gelmez demesidir selam. Bir Müslümanın diğer bir Müslümana benim lisanımdan çıkacak herhangi bir söz, lisanımdan sudur edecek herhangi bir kelam senin kalbine zarar ziyan, senin kalbinde herhangi bir kırıklık hasıl oluşturmaz, kırıklık meydana getirmez demektir selam. Ticaretinde, alışverişinde karşıdaki mümine yapacağın alışverişte, ticarette benden sana herhangi bir bencillik, hainlik, tuzak, aldatma olması, meydana gelmesi mümkün değildir demektir selam. Selam bir Müslümanın bir Müslüman arasında eminlik muvaffakat namesi, benden sana zerre zarar gelmemesi demektir selam.
Yarın cennetlikler وَسِيقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا. O cennetlikler zümre zümre, bölük bölük cennete doğru gidecekleri vakitte, sevk olunacakları zaman, o sevk olunacakları zamanda hatta izâ câûhâ ve futihat ebvâbuhâ, o cennetin kapısına gelecekler o cennetlikler. Cennetin kapısına gelecekler. Ve kâle lehum hazanetuhâ. Cennetin kapısı açılmış. Cennetin bekçisi Rıdvan, Rıdvan meleği ve o cennetliklere diyecek ki selamun aleyküm. Selam sizin üzerinize olsun ey Müslümanlar. Ey dünyada selamı yayanlar, dünyada birbirlerine selamun aleyküm ve aleyküm selam diye hitap edenler. Ey dünyada birbirleri arasında imzalamış oldukları eminlik muvafakatnamesine helal getirmeyenler, selamun aleyküm, selam sizin üzerinize olsun, tıbtum fedhuluha halidin, tertemiz olarak, ebedi olarak girin şimdi cennete diyecek. Cemaat-i Müslümin, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashab-ı kiramıyla bir mecliste, bir toplulukta oturuyorlardı. Ashabtan birisi geldi, meclise selamun aleyküm dedi, geçti yerine oturdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona senin için on sevap vardır buyurdu. Sonra başka bir ashabtan birisi geldi, meclise dahil oldu. Selamun esselamu aleyküm ve rahmetullah dedi, yerine oturdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam senin için işrun yirmi sevap vardır buyurdu. Sonra başka bir sahabe geldi oturdu. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu dedi ve Efendimiz selamına aynı şekilde mukabele etti ve selasun senin için otuz sevap vardır buyurdu. Ve izâ hayyitum bi tahiyyetin fehayyu bi ahsene minha ev rudduha. Ey müminler, size selam verildiği takdirde selamı alın, selama selam ile mukabele edin. Bi ahsene minha ev rudduha. Ya o selamun aleyküme ve aleyküm selam ve rahmetullahı ekleyerek daha güzel mukabelede bulunun veyahut da tam mukabele olan ve aleyküm selam diyerek mukabelede bulunun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular yine. Eyyühannas, ey insanlar. Efşüs selame beynukum. Aranızda selamı yayın. Vasilul erhame ve sıla-i rahim akraba ziyaretine devam edin. Ve et'imut ta'ame, yoksula fakire yedirmeye, arkadaşınıza, eşinize, dostunuza, akrabanıza yedirin.
Ve sallu ve nâsu niyamun. İnsanlar uykudayken namazlarınıza devam edin. Tedhulûnel cennete biselamin. Sıkıntısız, zararsız, dertsiz, kedersiz olarak sonra girin cennete. Hakkul müslimi alel müslimi hamsun buyurdular. Müslümanın Müslüman üzerinde beş hakkı vardır. Raddüs selam, selamına cevap vermek. Ve teşmitul atisi, hapşurana yerhamukallah demek. Ve, ve icabetü daveti, davetine icabet etmek. Ve iyadetül merizi, hastasını ziyaret etmek. Ve vettibâul cenaizi, ve cenazesine katılmak Müslümanın Müslüman üzerindeki beş hakkından birisidir buyurdular. İnnel yehude kavmun hussedun. Muhakkak ki Yahudiler çok haset, hasetçi, çok zararcı, ziyancı kavimlerdir ve üç şeyden dolayı sizi çok haset eder, kıskanırlar. Bunlardan birisi sizin selamlarınıza vermiş olduğunuz cevaplar, diğeri namazlarınıza duracağınız vakitte saflarınızı sık ve düzgün yapmanız, bir diğeri ise imamın arkasında namaza durduğunuz takdirde Fatihalardan sonra amin demenizdir. Yahudiler bundan dolayı size çok haset ederler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir müjde veriyor ashabına, ümmeti Muhammed'e bir müjde veriyor. مَا مِنْ مُسْلِمَيْنِ يَلْتَقِيَيْنِ فَيَتَصَفَحَانِ. İki Müslüman birbiriyle karşılaşır, birbirine selam verir, birbiriyle musafaha eder. İlla gufira lehuma kable en yeteferraka. Daha ayrılmadan ikisinin de bütün küçük günahları affolunur buyurdular.